Evet arkadaşlar, bugün Mart ayının beşi. Bugün e, Kastamonu Araç ilçesi Vakıf köyündeyiz. İsmail abinin bahçesinde. Bugün ceviz kalemi alıyoruz arkadaşlar. E, bu bahçemizde e, bu bahçemizde Kasım ayında budama yapılmış. Onun için e, çok kalem bulamadık ama e, gene olduğu kadarına yani e, gözümüze takılan fazlalıkları alacağız. Ağaçlara, ağaçlarımız verime yatmış. Ağaçlarımıza zarar vermeden e, işimize yarayacak kalemleri bulmaya çalışacağız. Şimdi az önce şurada bir kalem vardı. Bakın içeride şurada bir kalem vardı. Ağacın içine doğru gelişiyordu şöyle. Onu aldım. Şimdi şurada bir kalem var. Bakın alt şuralarda meyve gözleri var. Şu dal içe doğru gelişiyor. Bunu buradan alıyorum. Şöyle. O dal orada devam edecek. Oradan meyve vermeye devam edecek. Bu ağacımızda ee, alabileceğimiz kalem bir tane, bir tane de oradan aldık. İki tane. Şimdi şu ağaca geçelim. Dediğim gibi burada geçen sene ateş yanıklığı diye bir ee, hastalık vardı. Onun için ağaçlarımız sert budama yapılmış. Şöyle düzgün sürgün vermiş. Şimdi bu sürgünlerden çıkarılması gerekeni alıyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi ağaçlara zarar vermeden. Mesela bakın şu, Ozan yakın alabilirsin. Şurada bir sürgün var, çok güzel. Bir de şurada sürgün var. Bir de burada arada bir sürgün var. Bunu dibinden böyle bu şekilde alıyorum. Güzel bir kalem. Şöyle herhalde üç tane kalem çıkabilecek bir sürgün. Başka bakıyorum şöyle. Mesela şu dik gelişen bir sürgün gene içinde. Bunu alıyorum. Yani iki kalem herhalde çıkar ondan da. Şöyle bakıyorum tekrar.
Bu ağaçta alabileceğimiz kalem bu kadar arkadaşlar. Şunlar yeni sürgünler. Bunlar bu sene gelişecek. Bir başka ağacımızın başına geçelim. Evet arkadaşlar, kalem almaya devam ediyoruz. Burada verime yatmış bir ağacımız var. Şurada da bakın ağacın içine doğru gelişen bir dal var. Bakın şunlar ee, şuradan geçen sene tepe vurumu yapılmış. Buradan yeni sürgünler vermiş. Ee, dışa bakan gözün üzerinden vurulmuş. Bunlar bu sene bu tarafa doğru gidecek. Ama şurada ağacın içine doğru gelişen bir dalımız var. Bunu buradan alıyoruz ve kalem olarak kullanacağız. Zaten bu ya bu dal kesilmesi gerekiyor buradan. Şöyle gayet güzel dört beş tane kalem çıkacak bir sürgün. Şurada da bir sürgün var. Bakın. Bu da ağacın içine doğru gelişiyor. Şunlar güzel açılmış. Bunu da yine buradan alıyorum. Evet. Şöyle. Evet arkadaşlar. Bir başka ağacımızın başına geldik. Şimdi bakıyoruz şöyle. Ee, kalem alabileceğimiz, işimize yarayan sürgüne bakıyoruz. Şurada çok güzel bir sürgün var. Ve ağacın içine doğru gelişiyor. Şunu yakından alabilirsin o zaman. Zaten şurada dışa bakan iki tane dal vermiş şuradan. Bu burada fazlalık ağacın içine doğru gelişiyor. Onun için bunu şöyle dibinden çıkarıyorum. Hem ağacımızı rahatlatıyoruz, içini rahatlatıyoruz. Hem de kalem temin ediyoruz. Başka var mı diye bakıyorum. Şurada bir sürgün var ama çok ince. Ağacın içine bakacak şekilde gene. İçine bakan bir sürgün var. Belki bir tane kalem çıkarılabilir. Onu da aldık. Şimdi şu ağacın başına gelelim o zaman. Gel. Evet arkadaşlar bakın. Şimdi şöyle bir kere ağacın etrafında bir dolanıyorum bir kere. Şöyle ee, ağacın içindeki dalları tespit etmeye çalışıyorum. Bakın. Şu, şu dal alabiliyor musunuz lan? Şu dal ağacın içine doğru gelişmiş. Zaten budanması gerekiyor bunun. Bunu dipten alıyorum. Belki iki, iki veya üç tane kalem çıkabilir ondan.
Burada amaç kalem almak ama arkadaşlar dediğim gibi ağaçlarımıza da ağaçlarımız e, ya birçoğu verime yatmış. Ağaçlarımıza zarar vermeden kalem almaya çalışıyoruz. Aslında bakın şurada şunu gösterebilirsin Ozan. Şu dal alınabilir. Bakın şuradan alınabilir ama şu şu kalın dalı da almak gerekiyor. Çünkü ağaçlar normalde ceviz ağaçları e, modifiye lider budama tavsiye edilir ama bu ağaçlar goble sisteme dönmüş. Yani birçoğu öyle. Onun için şu merkezdeki şu sürgün alınabilir. Hatta şu sürgün de alınabilir. Bakın şurada iki tane yan dal var. Şu sürgün şuradan dipten alınabilir. Evet, şunu alayım. Aslında şu da alınabilir. Ama dediğim gibi bunun şuradan alınması gerekiyor. Biz bunu buradan alalım. Testereyle de şu kısmını da alalım. Evet. Şöyle güzel kalem. Evet arkadaşlar. Şurada şimdi iki tane sürgün gördüm bakın. Şurada sert budama yapılmış. Şurada içe, içe doğru gelişen, ağacın içine doğru gelişen iki tane sürgün var. Hatta şu da içe bakıyor. Bunun iki tanesini şöyle tırnak bırakmadan mümkün mertebe şöyle şunu da şu şekilde üçer tane veya ikişer tane kalem sığacak şekilde şu dalı bırakalım. Evet arkadaşlar, bugün Mart ayının beşi. Ee, Kastamonu ili Araç ilçesi Vakıf köyündeyiz. İsmail abinin ceviz bahçesindeyiz. Bugün ceviz kalemleri almaya geldik. Ee, mevsim itibariyle e, çok soğuk ve e, kar yağışlı gidiyor. Onun için biraz kalemleri almakta geciktik. Normalde Şubat ayının on beşinde, on beşi yirmisi arası e, kalemlerimizi alıp, ceviz kalemlerimizi alıp muhafaza ediyorduk ama e, bu sene dediğim gibi çok e, mevsim soğuk ve yağışlı gitti. Hala kar var. Kaş, Kaş dağları gösterebilirsin o zaman şöyle.
Onun için biraz e, kalemlerimizi almakta geciktik. Yağmur, yağış, kar, kış. Onun için e, bugün geldik. Şimdi kalemlerimizi aldık. E, bahçemizde Kasım ayında budanmış. Biraz erken budanmış. Bizim buralarda biz normalde Mart ayında buduyoruz ama e, bir abimiz gelmiş Kasım ayında budanması gerekiyor demiş. Budamış. E, aslında bizim bölgemizde Mart ayında budanması gerekiyor burada. E, onun için fazla kalem bulamadık. E, gene İsmail abinin bahçesinde birkaç tane e, çeşit değiştirme aşısı yapacağız. E, İsmail abinin bahçesinde yetecek kadar kalem bulabildik. Buradan kalem <laughs> buradan kalem benden ceviz kalemi e, talep eden arkadaşlara duyurulur. Bu sene biraz kalem sıkıntı. Onun için e, kalem ceviz kalemi gönderemeyebilirim. Yani söz verdiklerime gönderemeyebilirim. Çünkü e, bahçe Kasım'da budanmış. E, şu anda ben yani fazlalık gördüğüm dalları dallardan alabildim anca. Onun için biraz kalem sıkıntı bu sene. Nasip hayırlısı. Şöyle arkadaşlar. Şimdi size kalemlerin hazırlanışını ve e, muhafaza edilişini göstereceğim. Şöyle gel Ozan. Arkadaşlar şöyle en az üç kalem sığacak şekilde muhafaza ediyoruz. Mesela şuradan şöyle bir şurayı düzleştirelim. Şöyle bakın. Şimdi şurayı açacağız. bir, iki, bir, iki, üç göz. Şurası bir kalem. Şurayı iptal edeceğiz. Şurayı açacağız. bir, iki göz. üç göz veyahut da şuradan. Şuraya kadar iki göz. Şuradan da bir göz. Yaklaşık şu mesafeden şöyle. Yani üç kalem sığacak şekilde kesiyoruz ve böyle muhafaza ediyoruz. Tekrar şöyle bir şey alalım. Tekrar keselim. Şurası artık şey e, ince, mukavemetsiz. Bakın şöyle şöyle kırılabiliyor. Anca belki çok zor kalınırsa, çok e, mecbur kalınırsa şuradan bir kalem daha alınabilir. Onun için şöyle yapıyorum. Şundan bir kalem daha alınabilir. Yani şurası e, çok tercih edilmez. Şöyle bir kalem daha, bir sürgün daha alalım elimize.
Dediğim gibi şöyle. Şimdi kalemleri açarken şuradan bir kesin kesit daha alacağız biz. Çünkü şurası nem rutubet kaybetmiş olabilir. Onun için şu gözü, yani şu kısmı açacağımı düşünerek e, hesaplıyorum. Yani şu kısmı açacağız. Bir iki göz şöyle ideal. Üç göz olsa çok uzun olur. İki göz de ideal bunda. Normalde üç göz diyorduk ama iki göz de ideal cevizde. Şurayı açtık. İki göz. Şu kısmı açacağız. Şuradan iki göz. Şu kısmı açacağız. Şuradan iki göz. Şöyle kesiyorum. Şöyle hizalıyorum. Aşağı yukarı göz aralıkları aynı. Şöyle. Muhafaza edeceğimiz ceviz kalemi uzunluğu bu arkadaşlar. Bir tane daha gösterelim. Alalım. Daha ideal bir şey de gösterelim. Mesela şu. Mesela şurayı açtık farz edelim. Şu kısmı. Bir göz burada var. Bir göz burada var. Şurası bir kalem. Şu mesafe kurtarıyor. Bakın. Şuradan kestiğim zaman şu mesafe kurtarıyor kalem açmak için. Şurası ikinci kalem. Şurası ikinci kalem. Bunun göz boğum aralığı biraz uzun. Şuradan kestiğim zaman şu arada kurtarıyor. O zaman şuradan şöyle yaptım. Göz boğum aralıklarına göre kalemleri kalemleri muhafazasında kalem kesimini yapıyorum. Şöyle. Şöyle arkadaşlar. Biz kesmeye devam edelim. Evet arkadaşlar, kalemlerimizi kestik. Böyle bu şekilde. Ee, en az üç göz olacak şekilde. Şöyle streçimizin üzerine yatırdık bunları. Şimdi normalde bunu e, ıslak beze veya ıslak gazeteye de sarabilirdik ama biz kalemleri geç aldık. Onun için e, aşıyı da on beş yirmi gün sonra yapacağımız için e, ıslak gazeteye falan sarma ihtiyacı hissetmiyorum. Onun için ama siz kalemlerinizi, ceviz kalemlerinizi e, yani on beş yirmi gün önceden değil de yaklaşık bir ay önceden, yani bir buçuk ay önceden alıyorsanız ıslak gazeteye sarıp muhafaza etmekte fayda var. Ama dediğim gibi on beş yirmi gün içinde biz aşıyı yapacağımız için gazeteye sarma ihtiyacı hissetmiyorum. Onun için şöyle kalemlerimizi onarlı demetler halinde şöyle sarıyorum arkadaşlar.
Önce ortasından başladım. Kalemler uzun çünkü. Böyle. Burayı kapatıyorum. Burada önemli olan buna hava aldırmamak arkadaşlar. Böyle sarıyorum. Şöyle bu üst tarafını da kapatıyorum. Böyle. Ulu Bey kardeşim gel şunu tutuver bana. Heh, iki kişi daha rahat olacak. Açalım. Ha. Evet. Tamamdır şöyle. Böyle hava almayacak şekilde hazırladık arkadaşlar. Şimdi bunu e, tekrar çöp poşetine koyacağım. E, o şekilde muhafaza edeceğim. Biraz daha yani garantiye al, garantiye almak istiyoruz. Biz burada on tane falan ağaç aşılayacağız. E, her birine dörder kalemden hesaplasak kırk kalem falan gidecek. kırk kalemi e, sadece bir poşette muhafaza etmiyorum. E, yani iki, iki pakette muhafaza ediyorum. Şöyle onarlı veya on ikişerli kalem e, çubuk çıkacak şekilde, kalem değil pardon. Çünkü her çubuktan üç tane kalem çıkacak. Burada yaklaşık on tane falan ağaç aşılayacağız. Onun için on çubuk, kırk kalem, yirmi çubuk, e, yaklaşık altmış yetmiş tane kalem ihtiyacımız var burada. Şöyle kapatıyorum şurasını. Bu tarafa geliyorum. Şöyle. Burada strece acımıyoruz arkadaşlar. Burada streçi çok sarıyorsun falan diyebilirsiniz ama aklınıza gelebilir. Burada önemli olan kalemlerin muhafazası. Yani Evet. İkinci paketimizi de şöyle yaptık. Bir tanesi de şu. Şimdi bunları çöp poşetine koyacağım. Hatta çöp poşetimiz biraz ufak gelecek. Böyle. Bir tane daha aç Yusuf. Yetecek mi bakalım? Şu yeterli olmadı. Aç bir tane daha. Onu da şurasını kapatalım. Heh. Tamam. Şöyle arkadaşlar. Kalemin muhafazası çok önemli. Kalemlerin nem ve rutubet kaybetmemesi gerekiyor. Onun için mümkün mertebe havadan izole etmeye çalışıyoruz. Evet. Büyük çöp poşetine de, yani tek büyük çöp poşetine de sığar aslında. Bizimki biraz küçük geldi. Ama sıkıntı yok. Şöyle. Bir o tarafından bir bu tarafından kapattık. Evet arkadaşlar, kalemlerimiz hazır. Şimdi Ulu Bey kardeşimin açtığı çukura geliyoruz ama <laughs> ben vur dedim, o biraz öldürmüş. Resmen çocuk mezarı yapmış yani şöyle. Bu kadar gerek yok. Yani normalde otuz beş kırk santim falan olsa yetiyor. Bu <laughs> elli altmış santim olmuş. Şöyle arkadaşlar uzan gösterebilirsin. Şöyle. Kalın taraf iki taraf da eşit olsun. Evet. Kalemlerimizi koyduk arkadaşlar. Üzerini toprakla kapatıyoruz. Ben derin dedim ama iki kalem üst üste gelince belki de aynı şeyi yakalayacak yani.
Evet arkadaşlar, kalemlerimizi gömdük. Nefes nefese kaldık. Hamlık. Şimdi şöyle iki tane şey dikiyoruz başına ki bu daha önce başıma geldi. Onun için kalemleri şimdi gömüyoruz ama <laughs> ya bir ay sonra gelince insan unutuyor. Şuraya mı gömdüm, buraya mı gömdüm? Onun için şöyle ikişer tane şey dikerseniz kafasına mezar taşı gibi, hem kalemleri açarken kürekle kalemlere zarar vermemek adına kalemlerin nerede olduğunu böyle bu şekilde gösteriyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, daha önce size buzdolabında kalem saklamayı göstermiştim. Bugün de toprak altında kalem saklama yöntemimiz bu şekilde. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hepinize bol aşılı günler.